Selamünaleyküm beyler, ben Ahmet bugün.
Ben de Sude.
Wolf Team.
Çabuk lan, başlamış oyun.
Tamam. Girelim.
Bak yine yanlışlıkla bu tarafa alma.
Tamam.
Abi yanlış silah aldım.
B'ye basıp değiştirebiliyorsun ha. Biliyorsun değil mi?
Vallahi unuttum. İyi tamam.
Oo, çok güzel aldım.
Hı, tamamdır. Rush it now.
Kanka sen biraz bağırmaya çalış.
Niye?
Çünkü sen uzaksın mikrofona. <laughs> Ne yaptın lan?
Tamam. Ya bağır demedim mi koçum?
Oğlum bak bu benim ağzıma etti. K S Z alacağım şimdi. Ağzına edeceğim bunları. Bu arada e, oyuna yeni başlayanlara özel set veriyorlar. Tıfıl seti. Uf. Tıfıl seti veriyorlar. Artı şu K S Z falan veriyorlar.
Ha aynen aynen.
Yaracağım kafanı senin. Ya hiçbir şey de yok ki. Zaitsev. Zaitsev varsa ben de varım. Neredesin kanki? Abi bir tane adam alamadınız mı ya?
Ben al... Aa almamışım.
<laughs> Almayacağım.
Abi ben öldürdüm ama o adamı. Kaşındınız lan.
Gel.
Siz kaşındınız koçum.
Aa! Ne oldu buna?
Bazen donabiliyor.
Gitti la oyun, bildiğin gitti ha. Bildiğin vefat etti oyun ya. Bende de bir Raşid olsa.
Hiç sorma.
Neler yapacağım da onlara. Body yedi.
Bir dakika koçum.
Abi kafa yedi. Kafa yedi. Ay body yedi. Oha! Ay benim nikah ya.
Böyle olursun koçum.
Kanka arkanda. Tarıyorum onu.
Yok oldular ya.
Bu ne? Abi geldi. Ağzımı edecek bu benim.
Sen benim tarafa gelsene. Niye o tarafa gidiyorsun?
Aldım bile. Aldım bile oğlum.
Gel buraya, bizim masaya gelince dalarız.
Aha geldi. Ama bak bu bana geliyor. İt. Tabanca.
Sen kime dalıyorsun lan?
Ah. Bak yine geliyor bak. İt misiniz lan siz?
Gel sen bu tarafa. O gelecek.
La öl artık la. Şarjör değiştireyim bir.
O ne lan? Tara şunu.
Sıkıyor bana. Bekle ben oraya çıkayım. Ya bak yine alıyor ya. Allah belanı versin Raynor. Kim dağıttıysa onun ben amına koyayım.
Korkma, sıkıntı yok. Kanka küfür etmek var değil mi? Çünkü ben bazen edebiliyorum.
Fark et. Bazen bazlı etme. Bazlı etme bazla.
Nerede o bu?
Oo, çok güzel vurdum ikisini de. Bu arada bu hesap benim hesap değil. Sudem'in hesabıydı. Ona ben girerken buna Sudem giriyordu. Ona o girdiği için bunu da ben girdim. Çok çok saçmaydı bence konuştuklarım. Bence. Vurayım mı kanka? Kanka iki kişi oldular kanka. Bu gitti. Şarjör bitti benim.
Onu da ben alacağım. Hah tamam.
Kaç geri?
Geliyor geliyor geliyor.
Gel bu tarafa.
Lag'dan alırım. Aa, mermi bitti.
Sen kime dalıyorsun lan?
Bu arada ben güzel oynuyorum lan.
Bak şimdi iyi izle, iyi izle kanka. Bu tarafa gelsin o.
Lan. Ne bomba attım ya. Oğlum manyak mısın? Neden black alıyorsun? Şarjör bitti, ben şuraya bir çıkayım. Oha, kıçıma vurdu. Ya artık ben bir Zayt oynama vakti geldi. Abi yine böyle oyunum ben.
Ama çok güzel vuruyorum ha yine. Değil mi?
Sudan. Sudan pek iyi oynayamıyor. Bir kere Raşit'le ona sekiz gittiğini. Aa! Kanka geliyor kanka.
Korkma, geliyorum lan. Gel bu tarafa. Aynen aynen öyle gel.
Amına koydumun çocuğu.
Siz ne yapıyorsunuz lan koçum?
Gel.
Ha? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Sıktım kanka hepsini.
Amacın ne lan senin?
Ha tarıyorum. Kafa attım.
Ha, amacın ne lan?
Bir tane de arkada.
Gördüm, bana tarıyor piç.
Aldım aldım.
Aldın mı?
Aldım. İnsanken vurmak çok güzel ya. Eh, bu arada dün video gelmemişti. Onun sebebi video çekmiyordum yani. Bu kadar basit. Of ki. Oğlum ben şu silahla çok güzel oynuyorum lan. Bu silahı çok sevdim ben. on ikiye on. Hiçbir şey olmamasına rağmen. Oğlum öldü artık. Kanka sana iki kişi mi dalıyorlar? Biz de onlara iki kişi dalarız lan. Aha orada bir tanesi.
Bizim bir tane daha adam vardı. Ne oldu?
O da burada.
Hem de Raşit'miş.
Aynen. Benim yine şarjör bitti, alayım.
Gel, seni bekliyorum.
Aa lan arkanda adam. Aa ne oluyor lan sana?
Hey.
Abi ne oluyor?
Abi o Raşit beni koruyordu. Nereye gitti la o piç?
Benim oyundan çıktı mı? Ne oluyor şu an? Şu an hiçbir fikrim yok.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Baksana şuna abi.
Kafayı yiyor.
Ah yeter ya. Ha geldim. Tamam abicim.
Yürüyün gidin lan. Ne amacınız ne lan? İkinizin de kafasını kırayım ben şimdi sizin.
Ha geldim. Ha geldim. Onu da alacağım, onu da aldım.
Aferin lan sana. Geliyor, dikkat et.
Hani lan? Aa kanka.
Lan sen kimi öldürdün lan? Ha? Kimi öldürdün lan sen?
Tarıyorum, aldım. on yedi adam almışım kanka.
Neredesin sen? Ben senin peşinden geliyorum.
Aha buradayım.
Tamam korkma, tamam.
Geliyor geliyor. Kafa attım. Şarjör bitti hocam. Gel.
O bana gelse bir.
Aldım onu. Abi. Tarıyorum kanka onu. Tamamdır.
Kim aldı onu, ben mi?
Aha. Oo bombayı öldüm ya.
Bundan sonra kanka arkandan bir tane geliyor. Onu ben alacağım. Gel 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 buraya gel. Oha. Kafa attım. Sen de attım. Oha, üç tane kafa attım.
Onlar seni öldürür.
üç tane kafa attım lan.
Çok şey çünkü. Acayip may- silah atayım sana.
Heh, aldım aldım. Bende silah var ya.
Ha, senin silahları iyi.
Ben oynuyorum. Lan neresi iyi bunların?
Kanka tepende biri var.
Gördüm onu. Az siktir. Biri tarıyor da. Nerede?
Ben alacağım şimdi o piçi.
Aha, bizim adam aldı. Gel. Kanka üç kişi oldular kanka. Ha sen misin lan bu? Ya abi. Ben bir Zayt oynayacağım.
Kim vurdu seni?
Hatırlam bir tane o işte. Ya kaçtı göt ya. Gel. Gel bir ye içine bir gel. Yukarı çıktı.
Ulan senin işin bitti lan. Senden çok göreceğim ben. Bak ben yine bununla iyi oynuyorum değil mi?
Neyle?
on bir adam ölmüşüm. sekiz kere ölmüşüm.
Ya. Bana o şey silahını atsana, kırmızı silah.
Ah.
Var mı? Aa yok. Tamam atma onu, atma.
Al. Al.
Ha, a, geldi geldi. Öbürkü de geldi, öbürkü de geldi.
Al al.
Nerede? At. Bu değil, bu değil. O şeyi çıkaran silah.
Ne? O bende var mı?
Var.
Tam bakalım. Beni koru.
Aldım onu da. Tamamdır. Şu.
Hangisi?
Şu şu. Ha yokmuş. Çıkarmışım. Ya nerede? Lan.
Bana da aldı piç.
Bana da öldürdü.
Ondan sonra başkasını alırız.
Hmm. Bakayım kaç dakika olmuş. Yedi buçuk dakika olmuş.
Nerede lan o göt?
Bu oyun bittiğinde keseriz işte ya. Değil mi?
Ha.
En mantıklısı. Bak siktir git buradan.
O göt nerede lan?
Uf, çok inceden aldım be.
Nereye gidiyor la bu manyak?
Tarıyorum kanka, ölmüyor. Bu arada çok lag var bende şu an.
Geberttim ben onu.
Abi bende lag var ya. Sende de var mı? Tam düştü lag. Abi yapma.
Abi.
Abi tıfıl benim, birinci benim. Nasıl oluyor? Abi sıçtım. Tıfıl benim, birinci benim kanka. Aa buzkurt.
Buzkurt gelmiş değil mi?
Aynen. Kanka senin için tabancayla vuracağım onu. Uuu, tek yedi lan. Şu an bir video çekmediğini düşünsene.
Öldürürüm lan ben onu.
Nerede? Kanka geleyim mi yardıma?
Sıkıntı yok, ben bunu alırım.
Geliyorum kanka. Bir tane daha geldi çünkü. Ne diyorsun lan sen? O onu da sen aldın kanka. Aha bu silah işte bu.
Alırım ben.
Aldım silahımı.
Verdi mi sana biri?
Yo, yerde buldum. Gelin. Gelin lan şimdi buraya. Sen de o demin bana kurtlu artistler. Şarjör almam lazım, aldım. Tamamdır.
Korurum ben. Ben seni, korkma.
Kasıyor kasıyor. Kasıyor lan. Abi bak ya nasıl donuyor.
Piç lan bu.
Tabanca vuracağım onu, gel.
Size ne oluyor lan?
Abi nasıl donmadır bu ya? Çok donuyor abi. Bakayım kaç dakika olmuş lan.
Ananı sikerim lan senin. Göt.
Beyler bu video bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Şimdi ee, bay bay.
Tamam.
Esen kalın, bay bay.